Ben işte evliya olmak istiyorum. Nasıl olacak? Nasıl olacak? İtaatine olur arkadaşlar. Evliyalıkta itaatine, edebine, derece almakta edebine, itaatine olur. Başka türlü olmaz. Vay sultanım ben seni ne kadar çok seviyorum ama sen yokmuşsun, ben de gidiyorum. İşte bu olmuyor. Olmaz. Olmaması lazım. Bakın Şeyh Şerafettin Hazretlerine soruyorlar. İyi dikkat edin arkadaşlar. Şeyh Şerafettin Hazretleri biliyorsunuz Abdullah Dağıstan Hazretleri'nin şeyhi, yolumuzun büyüklerinden. Şeyh Şerafettin Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki efendim zamanın kutbu sultanım her zaman örnek veriyor değil mi? Allah-u Teala bizleri inşallah şefaatine nail eylesin. Diyorlar ki efendim bir mürit, bakın buraya iyi dikkat edin. Bir mürit efendim Allah lafzını söylemekle, yani Allah zikri çekmekle mi daha çok mesafe alır? Yoksa salavat okumakla mı daha çok mesafe alır? Yani mesafe alması, ilerlemesi hangisiyle daha çok olur? Yani sürekli Allah diyerekten zikir çekse mi daha çok mesafe alır? Yoksa salavat çekse mi daha çok mesafe alır diye Şeyh Şerafettin Hazretlerine soruyorlar. Bakın hani geçenlerde yine Sultanıma da böyle bir soru sorulmuştu. Ona da bir cevap mahiyetinde oluyor. Gerçi o gün Sultan da Allah razı olsun cevabını verdi de biz de değişik bir açıdan bunu desteklemiş oluyoruz arkadaşlar. Hani sultanım işte hızlı mesafe almak nasıl olur, hızlı mesafe alabilmek için ne yapmak lazım diye sorulmuştu hatırlarsanız geçen haftalarda. İşte ona güzel bir cevap. Bakın Şeyh Şerafettin Hazretleri ne buyuruyor? Diyor ki müridin hızlı mesafe alması şeyhinin sohbetine ve zikrine katılmasıyla mümkündür diyor. Bakın. Yani çokça Allah demekle değil, çokça işte Allah zikrini okumakla değil veya çokça salavat okumakla değil, şeyhinin zikrine ve sohbet meclislerine ne kadar çok sık katılırsa, ne kadar ona o sohbete katılmaya veya zikre katılmaya ehemmiyet verirse o kadar çok hızlı mesafe alır diyor Şeyh Şerafettin Hazretleri. İşte bakın elhamdülillah Allah-u Teala böyle bir sultanla tanışmayı, böyle bir sultana mürid olmayı Allah-u Teala bizlere nasip etmiş. İşte bu meclisten ayırmasın Allah-u Teala bizleri. Ayrılmamak lazım. Sohbetlere de katılmak lazım. Zikirlere katılmak lazım. Veya sultanım ne buyuruyorsa artık ona itaat etmek lazım. Her zaman söylüyor sultanım Allah razı olsun. Bizim aklımıza yatmasa bile itaat etmek ve onun gereğini yerine getirmek lazım değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim inşallah ki böyle bir yanılgıya bir daha düşüp de Allah korusun zarar edenlerden olmayalım inşallah.